Hadi çocuklar gelin, bak baba size ne getiriyor şimdi. Gel otur otur buraya. Buraya oturun. Aferin. Hı. Hadi getir babası, biz hazırız. Aa, bu da neymiş? Otur otur.
Otur, otur bakalım.
Hı. İlk önce bir halımızı serelim alta. Ahmet hemen şuradan halıyı ver.
Dur bak, bekle bakalım.
Evet.
Evet. Heh, onu da serelim.
Hı. Hadi onu da serelim. Halımız ıslanmasın.
Dur bekle, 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 bekle. Bekle. Alsana oğlum içeri.
Ver. Kalkın çocuklar. Bir kalkın. Halımızı serelim.
Kalk bakalım.
Kalkın.
Kalk oradan. Kalk.
Hı.
Mehmet Zahit.
Hı hı. Hı.
Otur. Getir abisi.
Hı. Hadi kuralım. Evet, içine su dolduracağız. Oynayacaksınız.
Getireceğim şimdi. Anlık olarak şunu koyayım. Ben su getireyim.
Hı.
Hı.
Hı. Aa, çok güzel oldu. Bekliyor anneciğim, bekliyor. Hı hı.
Al bunu da senin gemi.
Kalesi bile var. Hadi su getir. Abisi su getir. Aa, gemileri hani gemileri? Hani gemisi anneciğim? Aa, çok güzel. Gemin ne renk Ömer Asaf? Evet, kırmızı.
Blah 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 blah.
Aa, çok da güzelmiş ya. Evet. Hı. Kalesi bile var.
Baba çok. Bak anne.
Oo, baba çok doldurdu. Bak köprüsü de varmış. Köprüsünü de koyalım. Yolları açın, gemiler gitsin. Evet. Aa,
Kim hadi git.
o da neymiş ya?
Baba çok doldu.
Çok doldurduk yeter.
Çok doldur babası, bir tane daha doldur.
Bla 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 bla.
Hadi yüz yüz yüz. Güzel mi?
Aa.
Güzel mi?
Aa. Baba. Anne çok yavaş.
Çok mu güzel? Köprüden mi geçiyor gemi? Hadi biraz daha koy abisi.
Baba baba. Anne burada kal.
Oraya da, oraya da. Evet.
Hadi demek ki ben burada.
Tamam ama güzelce oynayacaksınız, tamam mı?
Anne ben burada.
Tamam, o da orada oynar. İkiniz oynayın anneciğim, orası büyük.
Anne bak atladım.
Evet. Hadi şimdi abilere, ablalara bay bay yapın.
Baba.
Bay bay. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Böyle.